Yozgat'ta Çekerek Barajında avlanan tatlı su ıstakozu olarak da bilinen kerevit birçok Avrupa ülkesine ihraç ediliyor. İlçede çok sayıda ailenin geçimini sağladığı kerevit avcılığı zorlu ve uzun bir uğraştan sonra Çekerek Barajı'ndan çıkarılıyor. Kerevit avı için her akşam suya açılan teknelerden baraja atılan özel ağlar sabah erken saatlerde tekrar toplanıyor. Boylarına göre ayrılan kerevitler yurt içi ve yurt dışı pazarlarına sunulmak üzere satılıyor. Çekerek Barajı'nda günlük 350 kilograma kadar kerevit çıkarılırken kerevitlerin kilogramı 60 liradan satışa sunuluyor. Bozkır'ın ortasında Çekerek Barajında avlanan kerevitler Avrupa'da vatandaşların sofralarını süslüyor. İlçede 1 Temmuz'da başlayan kerevit sezonu Kasım ayının ilk haftasına kadar sürüyor.
Derya kuzusu bunlar, derya. Burada bu sezon balık sezonu ama kerevit de sezonu. Kerevit tutuyor şu anda. Şimdi 7. ayın birinde kerevite başlamış oluyor. 11. ayın birinde de kapanış yapıyor. Yani kerevit kapanıyor, balık başlıyor. Balık devam ediyor. Şimdi günlük 300, 350, 250 kilo balık kerevit verebiliyor yani. Şimdi 60 liradan fiyatı var. Yani işsiz arkadaşlar iş verebiliyor. Ama bu anda da yani çalıştırmaya da adam bulamıyor. 300 lira yevmiye veriyor.
Çekerek Barajı'nda kereviti alıyorum. Isparta'ya fabrikalara işlemeye gönderiyorum. Fabrikada işlendikten sonra bütün Avrupa ülkelerine dağılıyor canlı şekilde. Çok da düzenli, çok da güzel bir kerevitimiz var. Barajımız da çok başarılı. Su ürünlerinde çok kıymetli. Alabalığı olsun, normal sazanı olsun, çay balıkları olsun, gümüş balığı olsun. Barajda çok memnunuz.
Hangi ülkelere gidiyor?
Bütün Avrupa ülkelerine kerevit gider. Alabalık yetişiyor çok güzel. Somon alabalık, her şeyi burada. Baraj çok verimli. İç Anadolu'da tek baraj.
Kalitesinden
Suyun kalitesinden her şey, mamullerin rengi bile değişik diğer barajlara göre.
Şunu al.